Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Portbet firması ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda firmanın ana sayfası üzerinde bulunmaktayız. Üst kısımda kategorileri, menü seçeneklerini görebiliyorsunuz. Spor bahisleri, canlı bahisler, kasino, canlı kasino oyunları, sanal bahisler gibi ve bonus promosyonlar gibi seçenekleri burada görebilmeniz mümkündür arkadaşlar. Sağ kısımda da yine kolay menü olarak burada seçenekler yer almaktadır. Spor bahisleri gibi yaklaşan maçları burada görebilmeniz mümkündür. Şu anda futbol üzerinde yaklaşan maçları görüyorsunuz. Tenis üzerinde, voleybol üzerinde, buz hokeyi üzerinde yaklaşan maçları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde de yine kolay menüler sayesinde firma bilgilerini ve ödeme yöntemlerini öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça kolay ve kullanışlı bir menüsü olduğunu, arayüzü olduğunu belirtmek isterim. Gayet uygun ve kullanımı kolay bir menü olduğunu söyleyebiliriz. Portbet firması ile ilgili çok daha detaylı bilgileri alabilmek için videonun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak bu bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.